Herkese merhaba arkadaşlar. Erkut abimizin motor koleksiyonu. Merhaba abi.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Abi nedir bu motorumuz?
Bu Honda Africa Twin.
Honda Africa.
Evet, Honda Africa Twin.
Nedir abi özellikleri, anlatır mısın?
Honda Africa Twin. Honda Africa Twin'i anlatmak biraz güç. Ama şöyle bir şey var. Ee, motosikletin nirvanası diyebiliriz. Ee, bin C C çift silindir. Twin zaten Twin dediğimiz zaman Twin'in anlamı, açılımı e, çift silindir oluşudur. Ee, güzel bir motor. Çok kullanışlı. Bu otomatik versiyonu. Bunun manueli de var.
Otomatik kaç vites?
altı ileri.
altı ileri.
altı ileri. Ee, D C T şanzıman dedikleri. Kendinden yağlamalı. Ee, yani herhangi bir şanzımana tekrardan bir yağ koymuyorsun. <clears throat> Güzel bir motor. Yaklaşık dört ay falan oldu. Bakımlarını kendim yapıyorum.
Kaç binde? Kaç model?
iki bin on altı model, yirmi dört binde motorumuz.
yirmi dört binde.
Evet. Tricolor dedikleri renkten. Yani en tutulanı şu anda.
En tutulan rengi.
En tutulan rengi bu. Ee, çekebilirsin onu. Bizim bazı aksesuarlarımız var üstünde. O suluğumuz, öbür tarafta yangın tüpümüz var.
Evet, şurada gördüm yangın tüpünü.
Evet. Üçlü çanta setimiz burada. Onlar da, onlar yan çantalar.
Bunlar yan çantalar.
Givi'nin onlar.
Arkadaki zaten üstte.
Arka çanta, evet. O da A T K. <clears throat>
Kontağı açabilir miyiz?
Tabii ki tabii ki hemen deneyelim.
Bu da lastik basıncı.
Lastik basınç sensörü sonradan takılma. Ee, yani ya şimdi bu motosikletlerde şey var.
Güzel bir şey ama.
Ee, dubleks lastik değil bunlar. İşte şamrelli motordur bunlar. Şöyle yapalım.
Oo, göstergeye bak.
Evet. Göstergenin menüsü çok geniş, kapsamlı. Bunların bir üst modelleri daha iyi. Daha güzel.
Neler var mesela göstergede?
Göstergede bu vites göstergesi ne yazan?
Tamam.
Ee, altındaki air dış sıcaklık göstergesi, anlık yakıt tüketimi, e, ortalama e, geçtiğimiz şeyler, e, kilometreler. Ben şimdi onu değiştireceğim oradan, siz bakın oraya.
Buradan.
<clears throat> Hangisinin olduğunu göremiyorum buradan ama bir saniye. Heh. Bu ortalama yakıt tüketimi altı nokta dört, şehir içi bu.
Evet.
yirmi dört bin sekiz yüz kilometredeyim şu an.
Senin yaptıklarını hafızaya aldı değil mi?
Tabii benim yaptığım kilometreyi hafızaya alıyor. <clears throat> Ondan sonra şuradan bakayım.
İstersen sen böyle gel.
Ben yo yo şu trip A, trip B, bunlar işte e, ilk benzin aldığımdan sonra kullandığım yakıt kilometresi. E, bu en son benzin aldıktan sonra hareket edip de yaptığım kilometre. Üstte hız göstergesi var, benzin göstergesi. E, işte yağ, traction control, traction control iki kademedir. İsterseniz kapatabiliyorsunuz bunu.
O ne oluyor? Traction control.
Bu traction control dediğimiz ünite <clears throat> e, motorun patinaj yapmasını, şaha kalkmasını, havalandırmasını engelleyen bir sistem. Güzel bir sistem.
Onu nereden kumanda ediyorsun?
Bunun burada düğmesi var. Şurada arkada. O düğmeden kumanda edebiliyorsun onu.
Evet.
Kapatıp açabiliyorsun. Aynı zamanda bir, iki ve üçe alabiliyorsun bunu. Yani genellikle üçte kullanıyorsun.
Kademesi yani o.
Evet, kademesi. Yani o motoru frenliyor bir nevi.
Şu anda yani üçüncü son kademede kullanıyor.
Hı hı. Evet. Evet, şehir içi, şehir dışı kullanımda mesela arka şeyde toprak yolda kullanırken A B S'yi kapatabiliyorsun. Sadece arka kapanıyor. <clears throat> Ön taraf devam ediyor. Ee, G modu var. G modu da toprak yolda işte e, arazi şartlarına daha uygun hale getiriyor motoru. Bir basalım istersen, çalıştıralım. <clears throat>
Evet, bir sesini duyalım.
Bir sesini duyalım.
Hırr diye.
Evet.
Oo, işte bu. Oo. <laughs>
Bak sana işte dedim ya, vitese taktığımız zaman şey yapıyor diye. Bak şimdi. Bak bu da aynı seninki gibi. Otomatik ya, sen diyorsun ya tak diye bir ses geliyor. Evet. Bak.
Ne sesi abi o?
Bu şeyle alakalı. Motorun kuvvetiyle alakalı.
Motor start aldığında zincire motor bir kuvvet veriyor. Seninkinde de aynı şekilde var. Seninki manuel olduğu için o şekilde geliyor. Yani
Çok hafif bir gaz verseydin abi.
verelim verelim, açalım yine ya, sıkıntı yok.
Çok güzel.
Başka var mı abi söylemek istediğim bir şey?
Yani e, alacak arkadaşlara özellikle şunu söyleyeyim. Bakımları biraz ağır. Ben dediğim gibi kendim yapıyorum. Bana e, Honda firması yirmi dört bin bakımına üç bin iki yüz elli lira para istedi benden.
Şu an.
Evet, şu anki şartlarda, güncel fiyatta e, yaptığı işlemler benim yaptığım işlemlerle aynı.
Güncel fiyat yani.
Ben e, farklı firmalardan hem yağ hem de e, hava filtresini, yağ filtresini, şanzıman filtresini kendim aldım. E, totalde bin yüz lira gibi bir para verdim. İşçiliğimi kendim yaptım. E, çok zor olan dedikleri hava filtresini değiştirme. Hiç kimse korkmasın. Çok çok basit ve çok çok kolay. Granajların sökümü, dağıtımı, hatta resimler var. Onları ben seninle paylaşırım. E, araya eklersin onları videonun arasına. E, yani kendiniz yaparsanız bakımlarını her türlü kârdasınız. Servislere gidip boşu boşuna dünyalarca para vermeyin yani.
Sen de hepsi, hepsini orijinal kullandın zaten.
Ben hepsini orijinal kullandım. Balatalar, fren balatalarından tutun şanzıman filtresine, yağ filtresine, hava filtrelerini, Hifilo kullandım hepsini. E, Hifilo'yu bilen bilir. Güzeldir. E, yağı da Liqui Moly kullandım. E, on kırk. O da Alman malıdır. Güzel bir marka. Liqui Moly. Onların hepsinin linklerini verebilirim arkadaşlar. İsteyen arkadaşlar. İşte e, fren balatalarını bir tek değişik aldım. E, uygun aldım fren balatalarını. Onları test etmek için bir arkadaşım gönderdi İstanbul'dan. Para vermedik onlara. Abi sen de test et, eğer ki memnun kalırsan ben bu ürünü satacağım, çıkaracağım piyasaya diye. Şu ana kadar e, bir iki yüz kilometre oldu. Gayet güzel. Yani hem de ses yapmıyor.
Kaç binde değişiyor?
Ya fren balatalarının değişimi şeyle alakalı. Senin fren kullanımınla alakalı. E, Dolayısıyla çok fazla bir kilometre yaptığında senin yaptığın kilometreye göre balataların bitiyor. Toz yapıyor. Zamanla ses yapmaya başlıyor. Dediğim gibi ben daha iki yüz kilometre oldu. Ee, North Face diye bir marka aldığım benim balatalar. Ee, ama birebir uyumlu. Gayet de güzel.
Dışarıdan belli oluyor mu balataların?
Yani dışarıdan görmek biraz zor. Hele videoya çekem, çekmem biraz zor olur. Ama e, eski ürünler var aşağıda bende çıkan.
Evet.
Üstünden çıkanlar Nissin'di zaten. Kendi orijinal markaları. Ee, ama dediğim gibi her seferinde de söylüyorum bunu. Mutlaka herkes kendi bakımını kendi yapsın. Evinde yapsın. Yapabilen yapsın.
Ama yapabilen dediğin gibi elinden gelen yapabilir.
He, yapabilen yapsın. Elinden gelen yapsın. Yani anahtar tutmak çok zor değil. İleriki tarihlerde belki siyasi olacak ama anahtar tutacak eleman bulamayacağız yakında.
Evet.
Çünkü yetişen hiç kimse yok. Mecbur herkes servislere boyun eğecek. Ee, Bunu yapmayalım. Kendimiz yapmaya çalışalım elimizden geldiği kadar. Zaten öbür motorları da görüyorsunuz.
Evet.
Bu benim biraderim motoru.
Bu da Küba.
Ha, bu benim <laughs> bu benim biraderim, biraderim motoru.
Bunları çok basıyorlar. Gençler.
Bu da bizim, evet bu da bizim, evet bu da benim bu günlük kullanımda işte oğlan benim kullanıyor sağ olsun.
Burada yine bir Honda. Bu da senin.
O da C D F'ci.
Bu da bu da yüz ellilik mi?
Evet, o da yüz elli orijinal. Her şeyi bunun da. Ee, kırk binde buna. Güzel bir motor. Makine iyi yani.
Evet. Zaten sen iyi olmayan bir şey almazsın abi.
Elimizden geldiği kadar açıklamaya çalıştık.
Evet. Bu kaç binde oluyor?
Bu kırk binde.
kırk iki mi?
Aha, kırk binde, kırk iki binde.
Evet. Bu manuel.
O da manuel. Evet.
Aynen. Bilgiler için teşekkürler abi.
Rica ederim. <laughs>
Bir dahaki videolarda artık diğer Honda'yı, Küba'yı,
İnşallah, hadi bakalım. Evet, tanıtım yaparız. Burada Suzuki'miz var, V-Strom. Bunu yeni aldık.
Suzuki de var.
Evet, Suzuki'yi de tanıtacağız yakında. Bunun da bakımlarını yapacağız. En kısa zamanda. Güzel bakımlarını, e, videolarını çekeriz inşallah.
Tamamdır.
İlk kardeşim aldı bunu da.
Çok teşekkürler.